Herkese iyi akşamlar.
Seni bir daha bu çatı altında görmek istemiyorum.
Sen kimin evinden kimi kovuyorsun?
Sen ultrason silahını çektiğine göre...
Kimin bebeği oluyor büyük hanım?
Annemi bu kadar yaralayan bir adama nasıl saygı duyabilirim?
Cezayir'in bırakıp gittiği günden bugüne çok şey değişti yani.
Bize düşmanlık etmeye kalkan olursa... Yakup'tan, Fikret'ten farklı olmayacak durumunuz.
Benim babam olmak istiyorsan eğer ölü olman gerek.
Hadi kızım çek tetiği. Çek tetiği.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.